Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte fizik ve felsefenin en büyük gizemlerinden birine dalıyoruz. Paralel evrenler gerçekten var mı? Düşünün ki şu an farklı bir versiyonunuz, farklı bir evrende bambaşka bir hayat yaşıyor olabilir. Belki orada cumhurbaşkanısınız, belki bir astronot ya da belki de hiç doğmamış bile olabilirsiniz. Kulağa bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Ama modern fizik bize bunun sadece bir hayal ürünü olmayabileceğini söylüyor. Kuantum fiziğinin babası sayılan Hugh Everett, 1957'de çoklu dünyalar yorumunu ortaya attığında bilim dünyası büyük bir sarsıntı yaşadı. Bu teoriye göre her an sonsuz sayıda karar veriyoruz ve her kararımızda evren ikiye bölünüyor. Yani sabah kahvaltıda simit yerine poğaça tercih ettiğinizde simit yiyen versiyonunuz başka bir evrende yaşamaya devam ediyor. Einstein'ın genel görelilik teorisi de paralel evrenlerin varlığına kapı aralıyor. Uzay zamanın bükülebilir olduğunu ve kara delikler gibi kozmik yapıların farklı evrenlere açılan geçitler olabileceğini öne sürüyor. Düşünsenize, belki de her kara delik başka bir evrenin Big Bang'i. Sicim teorisi ise daha da ileri giderek 11 boyutlu bir evren modelinden bahsediyor. Bu teoriye göre bizim algılayabildiğimiz 4 boyutun 3 uzay plus 1 zaman dışında 7 boyut daha var ve bu boyutlarda sonsuz sayıda paralel evren bulunuyor. Bu evrenler tıpkı bir raf sistemindeki kitaplar gibi yan yana dizilmiş durumda. Peki bu teorileri nasıl test edebiliriz? İşte burada işler biraz karışıyor. Çünkü şu an için diğer evrenleri gözlemlememizi sağlayacak teknolojiye sahip değiliz. Ancak CERN'deki Büyük Hadron Çarpıştırıcısı gibi dev deneyler bize paralel evrenler hakkında ipuçları verebilir. Bazı bilim insanları, evrendeki açıklanamayan anomalilerin paralel evrenlerle etkileşimden kaynaklanabileceğini düşünüyor. Örneğin, karanlık madde ve karanlık enerji gibi gizemli olgular, belki de paralel evrenlerle olan etkileşimin bir sonucu. Ancak bu konu hala büyük tartışmalara yol açıyor. Stephen Hawking gibi bazı bilim insanları paralel evren teorilerine şüpheyle yaklaşırken, Brian Greene gibi fizikçiler bu teorileri destekliyor. Bu tartışma bilimin güzelliğini gösteriyor. Her zaman yeni sorular, yeni keşifler ve yeni olasılıklar var. Paralel evrenler gerçekten varsa, bu bizim gerçeklik algımızı tamamen değiştirebilir. Yaptığımız her seçimin, almadığımız her kararın başka bir evrende gerçekleştiğini düşünmek hem heyecan verici hem de biraz ürkütücü, değil mi? Bu konuyu düşünürken aklıma hep şu geliyor. Belki de şu an başka bir evrende farklı bir ben bu videoyu çekmiyor, aksine onu izliyor. Kim bilir, belki de o evrende bambaşka bir hayat yaşıyorum.
Bilim bize sürekli yeni kapılar açıyor ve paralel evrenler konusu da bu kapılardan sadece biri. Belki de gelecekte farklı evrenlere yolculuk yapabilecek teknolojiye sahip olacağız. Kim bilir? Sevgili izleyiciler, umarım bu video size paralel evrenler konusunda yeni bakış açıları kazandırmıştır. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.